Evet arkadaşlar, şimdi tatlı sertle beraberiz. Bir ABC üçgenimiz var. 30, 15 eşitliğimiz var. X istiyor. Şimdi şöyle bir olay var. 30, 15 biliyorsunuz 45. Burası geniş açı. Ben şurayı uzatıp dışarıya bir dik atıyorum. Bu arada iki iç açının toplamı bir dış açıdan şurayı 45 getiriyorum. Bakın 45, 90, 45. Buraya AA dersem 30'un karşısı şurası 2A birim. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı A gelir. Bakın buraya da A gelir. 90'ı görüyorsunuz. Eşitliği görüyorsunuz. Bir muhteşem üçlü yaratıyorum. Direkt burada A geliyor. Şimdi A, A. Şu uzunluklar birbirine eşit geldi. Dikkat edin buraya. Bu arada burada A, A, A dediğimiz bir eşkenar üçgen oluşuyor. Buralarda 60. Şuraya 30 geliyor. 30 ve 2. 180'den çıkarıp 2'ye böldüğümüzde şu açılar 75, 75, şuraya 105 kalır.